Selamünaleyküm. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselamın kıyamet alametlerinden, küçük alametlerinden biri olarak zikrettiği bir hususun gün ışığı gibi ortaya çıkmasını ele alacağız bu videomuzda. Cibril hadisi diye meşhur bir hadis vardır. Bu hadiste Cebrail aleyhisselam insan kılığında gelerek Hazreti Peygamber'e bir takım sorular sormuştur. İslam nedir? İman nedir? İhsan nedir gibi sorular sormuş. En sonda kıyametin ne zaman kopacağını sorduğunda Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam sorulan sorandan daha iyi bilmiyor diye cevap vermiş ama bir alametini söylemiştir. Şöyle buyurmuştur. Ve en teral hufatel uratel alete ri'a'eşşâi yetetavelûne fil bunyan. Yalın ayak, el hufâh, el urah, çıplak, ri'a'eşşâi, hayvan, koyun güdücüsü kimseleri, yetetavelûne fil bunyan, yüksek yüksek binaları yapmada yarıştıklarını görmende kıyametin alametlerinden biridir. Şimdi burada tasvire dikkat edelim. Son derece fakir bir takım kimseler birden zengin olacaklar. Çünkü çoban iken, yalın ayaklı iken gökdelenler dikmek adeta ne anlama gelir? İkincisi, bunlar geçmişte hayvancılıkla uğraşan kimselerdir. Üçüncüsü, yüksek yüksek binalar yapacaklardır. Dördüncüsü, yüksek binalar yapmakta yarışacaklardır. Yani biri 5, biri 10, biri 50, biri 100. Yani olabildiğince hızlı bir şekilde yüksek yüksek binalar yapacaktır. Adeta daha fazlasını yapmak için bir girişim içerisinde olacaklardır. Gerçekten çok ilginç bir ifade. Yani yüksek yüksek binalar yapılacak denilmiyor. Yani yarışılacak, hızlı bir şekilde daha yüksek, daha yüksek, daha yüksek binalar yapılacak. Evet, gökdelenler çağımızın bir vakası. Ama hadis-i şerif özellikle Haliç Körfezi'ni tasvir ediyor. Haliç Körfezi'ni dünyadan bir kenara atın, Amerika'daki gökdelenleri, diğer Asya'daki gökdelenleri göz önünde bulundurun. Hadis bunları aynısıyla tasvir ediyor değil. Hadisin bizzat tasvir ettiği yer nokta atışı Körfez ülkeleri. Çünkü oralarda zaten zengin iş adamları gökdelenler yapıyorlar. Ve birdenbire olmuyor bu. 1900'lü yılların başlarından itibaren nispeten gökdelen diyebileceğiniz binalar yavaş yavaş yapılıyor ama birdenbire yarış şeklinde değil. Hani 10, 15, 20 yıllık aralıklarla 3-5 kat fazla yapılan ender binalar söz konusu. Buraya gelmeden önce zaten yüksek binaların yapılması bir Arabistan'da yaşayan kimse için hayal edilemez bir durumdur. Yani insan en azından piramitleri görmüş olsun. Roma şehirlerinde nispeten yüksek yapıları, tiyatroları görmüş olsun da zihni o Mekke'deki çok basit bir veya en fazla iki katlı basit yapıların üstünde bir bakış açısına sahip olsun da daha ötesini hayal edebilsin. Hz. Peygamber ve Mekkeliler için Bina dediğinizde bir katlıdır. En fazla iki katlı basit binalar. Yüksek binalar dediğinizde şöyle 10-15 katlı olarak düşünmeniz bile mümkün değil o dönemin insanı için. O dönemin insanı için değil, 1880 yılının insanı için bile bu hayal edilemez bir şey. Çünkü ilk adına gökdelen adı verilen bina 1884-85 yılında Chicago'da yapılıyor. Sadece 10 katlı. İstanbul'da da apartman denilen bir yapı ilk defa 1907 yılında yapılıyor. Yani 1850'lerde yaşayan insan için 10 katlı apartman bir gökdelen. 100, 120, 130 katlı bir gökdeleni hayal edemez o dönemin insanı bile. Teknoloji hatırı sayılır bir şekilde gelişmiş olduğu halde. Dolayısıyla hala 1800'lü yılların sonlarına geldiğimizde en yüksek diyebileceğimiz birkaç belki bina vardı. O da onar katlı binalar ve o makul derecede zenginlerin yaptığı binalar olarak yapıldı. Körfez ülkelerine geldiğimizde ise inanılmaz bir durum. Aynen hadiste ifade edildiği gibi fakir, geçim kaynağı sadece balıkçılık ve hayvancılık olan son derece fakir insanların birden zenginleşmesi ve birden inanılmaz bir hızda yüksek binalar yapması söz konusu. Bu birebir Körfez ülkelerini, Dubai, Abu Zabi, Kuveyt, Cidde, Riyad gibi şehirleri tasvir ediyor aynısıyla. Yani öylesine hayal ötesi bir durum ki 1930'lu, 40'lı, 50'li yıllarda dahi bölge insanına 30, 40, 50 katlı binalar yapılacak. Bırakın 100-120 katlı gökdelenleri, 30-40 katlı binalardan bile bahsetseniz herhalde deli derlerdi size. Düşünün, eğer Körfez ülkeleri hakkında başka seçenekler de olabilirdi. Mesela petrol bulunmasaydı veya petrol bulunsa da sırada başka bir enerji öne çıkıp da petrol ikinci planda kalsaydı Körfez ülkelerindeki o gökdelenler olayı asla yaşanmayacaktı. Gayet mümkündü bu da. Evet, gerçekten hayret verici bir şeydir binaların yükselmesi ve öncesinde de fakir olmaları. Hali hazırda nice insanlar vardır her ikisi de yaşayan. Mesela yüksek lisans arkadaşım vardı, ağabeyimiz 58 doğumluydu, bizden yaşlıydı. Son derece fakirlerdi babalarımız, o dönemin insanları. Balıkçılıkla, hayvancılıkla geçinirlerdi. Gerçekten çok fakirlerdi diye bahsederdi. Düşünün ki işte 40'lı 50'li yıllardakilerin hayal bile edemeyeceği bir noktaya 60'lı 70'li yıllarda zenginlik ve yüksek binaların dikilmesi başladı. Sadece 80'li yıllardan 2022-3'lere kadar 30-40 yıl içerisinde nelerin olduğunu, o hızlı videolar var. Onu izlediğinizde gerçekten hayretler içinde kalacaksınız. Gerçekten bir yarış, yarış, yarış. Böyle bir şey ancak bu kadar net ve güzel bir şekilde ifade edilebilir. Bu hadisi şerifi 30'lu 40'lı yıllarda okusanız, 60'lı 70'li yıllarda okusanız işte 10-15 katlı binalara belki yorumlarsınız, 20-30 katlı. Ama şu gün gelmedikçe, yani 2000'li yıllara ulaşmadıkça hadisi bu şekilde net anlayamazsınız. Hadisin bu şekilde net bir tasvir yaptığını hissedemezsiniz. Eğer bu hadisi peygamber söylediyse inanılmaz bir durum. Peygamber değil de sonraki insanlar hadis uydurucuları uydurduysa bu da zaten asla normal değil. Herhalde onlarda hayal güçleri inanılmaz noktada olan mucizevi insanlar olmalılar. Evet, o da değil, o da değil. Hakikat çok açık. Bu Allah'tan. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam'a Allahu Teala Cebrail vasıtasıyla bu bilgiyi ulaştırdı. Evet, bu net bir şekilde şunları apaçık ortaya koyuyor ki Allah geleceği bilmektedir. Bildirmesiyle Hazreti Peygamber de bilmektedir. Bir beşerin veremeyeceği bir haber olduğuna göre Hazreti Peygamber'in Allah'tan diye getirdiği her şey haktır. Kur'an'ıyla, Kur'an dışı vahyiyle. Dolayısıyla Kur'an dışında hiçbir vahiy yoktur, hiçbir bilgi kaynağı yoktur. Hazreti Peygamber Allah'la hiçbir bilgi bağı yoktur. Allah'tan almış olduğu hiçbir bilgi yoktur diyenlere bu hadis-i şerif iyi bir tokat niteliğindedir. Evet, bu hadisle birlikte vahiy gayrimetluvun, Kur'an dışında bir vahyin de bulunduğu apaçık gözükmektedir. Tabii ki bu dini hiçbir şekilde kabul etmeyenler olsun veya Kur'an'ı kabul edip de Kur'an dışındaki vahyi kabul etmeyenler olsun. Bunun gibi onlarca, yüzlerce delil de getirsek inanmayacaklardır. Rabbim kalbimizi hakikate açsın, batıla saplananlardan eylemesin. Allah'a emanet olun.